Karadenizlerin küfür etmesi çok hoşuma gidiyor.
Emre bir tane D J Army, Army, Army.
Uy amına koyayım.
Va- varsa şekerim patlayalım bebeğim.
Beyler yedi nokta seksen sekiz millik bir yarış var. <laughs> Açayım mı?
Aç, aç kanka aç.
Ya siktir git.
Bir ara e, G T A'da tek olduğumuzda gazino soygunu yapalım.
Yeni geleni
Yarın yapalım.
Anladım yapacağını.
Mertcan gel uçalım.
Oğlum, dur lan. Yanlış anladım.
Sen girince haber ver.
Uç!
Çıktım, kendimi gangsta gibi hissediyorum.
Mertcan bence buradan çıkamayacağız.
Çıkar çıkar, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Çıkarız diyor, yanından uçuyor aşağı doğru.
La bekle beni. Wow! Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu?
Ya Mertcan.
Hayır hayır hayır. Amına.
Lazım.
Sanayide çalışmalı ama.
Sanayide çalış kanka, öyle deme. Bir motorcunun yanına girsen var ya, günlük yüz lira verir.
Basana.
Onlarda değil ama. Plastik sanayi.
Mertcan çok olmadılar, çok etkili olmadı.
Ya. Kanka yok öyle şeylerde çalışmam da şeyde çalışırım. Mo sanayide motorcunun yanında.
Aa, benim
Onlar olur. En azından onlar.
Kanka günlük yüz lira veriyor, aylık üç bin lira, çok iyi para.
Mertcan.
Ama yol parası falan karşı.
Oğlum sanayi
Tam tren yolunda.
Mertcan.
He.
Girdiğim yeri bir görsen.
bisiklet alırım, onunla giderim.
Normalde buraya giremiyorsun. Sen sıkmıştın bir iki kez.
Sonra
Sonra ben dedim Ardit'ime dokunma diye bir buçuk saat seni ben motorla bomb patlatıp patlatıp duruyordum.
iyi bok yedim, bir de güzel bir şeymiş gibi anlatıyor.
<laughs> Bence güzeldi.
Ahmet gel gel, Emin'in başına bela olalım.
Gel olalım.
Olamaz.
Ama yok kanka, pasif, pasif modu bulmuş kanka.
Ya siz niye bağırdınız içeride ya?
Direkt pasif modu alıyor kendine.
Abi.
Şimdiden geçmiş olsun. Tekiz.
Ne?
Niye?
Görürsün şimdi takımları.
Hayır, sen senden olan niye geçmiş olsun?
Bir dakika.
Peki Emre.
Oo! Ne?
Ne? İki kez Falcao ne?
Ne amına koyayım?
Bir dakika.
Bro love bitch.
Neyse.
Arkadaşlar Webtekno çekiliş yapıyormuş ya amına koyayım, ben bir şuna katılayım durun.
Ya.
Arkadaşlar peki bunun Mertcan'ın vermesiyle ne ilgisi var?
Abi.
<laughs>
Amına ke amına.
Oy! <laughs> Fuck.
Renk.
Efendim.
<laughs> Niye öyle söyledin lan? Efendim.
<laughs> Top musun lan sen?
Mertcan verdi verdi.
Sen nasıl ölmedin amına koyayım?
Selamünaleyküm.
Ahmet taşıyor.
Lan Berkay yok.
Ya oğlum space atmadım abi.
Selamünaleyküm.
Hayır. Bak sen, bak aşağı inmeme baktı bir kez.
Ale.
<laughs>
Bu round tamamen arabalar filmi ile ilgili boş yapmamızdan oluşuyor.
Bu dediğin boş bir kez.
Kupa dedi. Ben bu arada dün hepsini izledim.
Mavi mi aldın?
Hayır.
iki üç.
Ha kırmızı.
<laughs> Kaçav.
<laughs>
Benim arabaya bak. Benim arabaya bak.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim ben pembe.
Benimki mavi kanka.
Emre, kupa dediğin boş.
Wow.
<laughs> Tam da ona uygun hareket ediyor ya bir de şerefsiz.
Emre!
Aa, kardeşim.
Aa, piston kupası benim olacak.
I'm back!
Allah.
I'm back.
I'm back!
Big Mac. Oy toparladım. I'm back.
Toparladı.
Big Mac.
Ay çok kötü, çok kötü.
Emre bekleyeyim mi sana? Gel. Kupa dediğin boş bir kasedir Emre gel.
<laughs> Tamam oyun. Ama ben ne yapacağım kardeşim?
Hayır lan dur boş yapma. <laughs> Gel şunlara yetişelim.
Lan lan lan.
Bak senin hiç fren bastım köpek.
Aret geç Ardit.
Çık çığı geldi. <laughs>
Gaz kestim hadi. Lan yavşak!
<laughs> Dur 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 oğlum.
İbneler yetişsin diye gaz kestim.
Aa Emin'in renk mavi mi? Emin'in renk mavi mi? Sal bana, sal bana.
Emre.
Sal bana.
<laughs> Koş. Emre koş.
Aa! Koş yetiş! Yetiş!
Kupa dediğin boş bir kase.
Kendisi de gitti.
Oğlum kendi mekaniği yapıyor mı girmek ya? Hayır hayır.
Kardeşim pembe olarak ben yapacağım.
Kardeş şerefsiz. Aa benmişim birinci.
Ben...
<laughs>
Bugün mü amına koyayım?
Bir şey diyeceğim, önümüzdeki kim? Önümüzdeki kim?
Ben nasıl beşinciyim amına koyayım?
Emre. Oh no. Oh no.
Ben, ben nasıl birinciyim lan?
Artı tur farkı attık. Ardı şey almamış.
Ardit Türk farkı mı attı?
Arda checkpoint almamış.
Checkpoint almamış.
Ben alıyorum hala şu an.
Aga.
<laughs>
Ardit kafanı.
Kafamda kentsel dönüşüm.
Oğlum aldım aldım. Alıyorum hala. Al F atayım istiyorsan.
Beyler bir F atalım bence.
Ardı tur attık oğlum Ardit'e o zaman.
Buga girdi. Kanka ben de dördüncü gözüküyorum sonuncu olmama rağmen.
Oğlum buga girdi amına.
Ardit. Kupa dediğim boş bir kasedir Ardit. Devam et.
Emre, Dinoco'ya sen gidemeyeceksin Emre. Allah belanı.
<laughs> Selam aleyküm.
Ardit duramıyorum. <laughs> Ha tamam.
Dayın lokum abisi.
Dinoco'ya gidiyoruz hadi.
Dino kamamız. Kaçacağım.
Yakışır.
Kaçika.
Kaçika, kaçika.
Çıktı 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 çıktı.
Kaçika.
Kaçık.
Oğlum araya aldılar.
Ya.
Yalnız Ardit harbi sen tur yemişsin bizden.
Ve
Kanka kaçıncı turdasınız siz?
Dört.
dört.
Biz dört.
Ben nasıl üçteyim amına koyayım? Ben eksi birden falan mı başlattım?
Ama niye böyle bir şey yaptın ki kardeşim?
<laughs> Yanlışlıkla.
Kupa dediğin boş bir kaseydi kardeşim. <laughs> Mesela o kasenin içine işedin.
Olabilir. Beşinciyim amına koydum.
Oha Emre.
<laughs>
Oha.
Emre.
Devam.
Kaçika Emre. Kaç. <laughs>
Kaçik. Kardeşim burada kral var.
Kaçık.
Aa bir dakika Emin tekrar önümde dur.
Yapma. Yapma.
Senle gibi. Mavi renk.
Yapma bak ben, ben buralara gelene kadar götümü
Ana.
Yalan ya.
Git ne geldin?
Yıl olmuş iki bin yirmi
Yapma.
Selamünaleyküm birader.
hala arabalar esprisi yapıyor.
Önüme geç. Adam akıllı önüme geç işte. Niye?
Selamünaleyküm birader. Öpüşelim mi? Öpüşelim.
Bu yarış senin arkanda bitiremem ihtiyar.
Adam gaz kesti lan.
Defol git önümden abi.
Adam gaz kesti amına.
Bu yarış senin arkanda bitiremem ihtiyar.
Senin amına gel gel geri geri gideceğim gel.
Belki düz gidebiliyor. <laughs> Koydum bir de geri geri gideceğim diyor.
Gidemiyormuş.
O kim Ahmet?
Kupa dediğim boş bir kasedir Mertcan.
Allah bela. Amına koyayım. Yol kapatıyorum lan.
Mertcan gel yetişelim buna Mertcan.
Ahmet'in ağzına sıçtım. Gel. Kaderin başı kaseti buraya gel.
<laughs> Ahmet'in finişte durması yok mu?
McQueen buraya gel. Ahmet şey yapalım mı? Ben sana çelme takayım, sen geri geri gel.
Şey diyeyim değil mi? Emin beklesin. <laughs> Köşede diyeyim. Kral son yarışını bitirdi.
Aynen.
Okey. Emre amına koyayım benden önce.
Kral son yarışını bitirdi.
Ama Emre'nin birinci olması lazım.
Oh siktir.
Emre nereye gidiyorsun amına?
Ardi tryhard kanka galiba.
Emin dağıttı ortalığı Emin.
Amına koydum bir tur öndesiniz.
<laughs> Ay ne tryhard'ı.
Eksi birden başladım.
<laughs> Ya bir de sinirleniyor ya.
Emre hızlı gideceğim hızlı Ahmet yok.
Dalga
Salak çarpmasan bana
Eksi birden başladım.
<laughs> dalga geçiyorum
yetişirdi.
Geç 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 geç.
dalga. <laughs> Bir de sinirleniyor ya. <laughs> Nasıl ben birinci?
Ek, ya oyun eksi birden başlattı beni. Beşinciyim oğlum.
Hayır.
Ahmet'in lastiği patladı. Ahmet'in lastiği patladı.
Ahmet'in lastiği patladı. Kayıyor Ahmet.
Ahmet şişlenmişler.
<laughs>
<laughs> Bize bize.
Allah kahretsin.
Gel. Aha.
Emre kaçika. Kaçika.
Geldik geldik Emre hadi.
Nereye geldin? Maç bitti ama.
Ne ne ne?
Fren bas, fren bas, fren bas. Gerçekçi olsun.
Amına koyayım.
<laughs> Bokumu yersin.
Lan ben niye fren bastım oğlum?
Lan! Lan!
Gerçekten bir ara duracağım sandınız değil mi? <laughs>
Yeah.
Ben fren bastım orada dördüncü oldum biliyor musun?
Eksi birden geldim buraya amına koduklarım.
Ben dördüncü oldum.
Aa Ardit de bitirdi lan yetişmiş.
Oh.
Oh. <laughs> Tryhard.
Artık bulaşmadık ki oğlum.
Oğlum bu, bu, bu yarışı seviyorum ya. En güzel yarış bu kanka.
Kaçika.
Kaç.
Kaçika.
Aa, şimdi tek kazandı şerefsiz.
Oh my god Mertcan, I'm stuck. <laughs>